Strong Medya Türkiye Marka Ödülleri muhteşem bir törenle sahipleriyle buluştu.
Boks dalında tüm dünyada gururumuz olmayı başaran ünlü sporcumuz Avni Yıldırım'ı en iyi spor, en iyi yılın en iyi sporcusu ödülünü almak üzere sahneye davet ediyoruz efendim.
Geliyor. Merhaba.
Hoş geldiniz Avni Bey.
Hoş geldiniz. Tebrikler.
Vallahi ışıkların içinden öyle bir geldiniz ki buyurun ben mikrofonu hemen vereyim.
Evet.
Öncelikle tüm misafirlerimize hoş geldiniz diliyorum.
Çok mersi.
Biliyorsunuz yakın tarihte bir dünya şampiyonluk maçına çıktım. Bu da Türk boks tarihinde bir ilkti. Fakat altın kemer elimizden haksız bir şekilde çalındı.
Yok.
Fakat eee rövanş maçı geliyor şimdi. Federasyon tarihi yakın zamanda açıkladı. İnşallah rövanş maçında altın kemeri sizlere ve ülkemize kazandırmak nasip olur. Hepinize selamlarımı, saygılarımı sunuyorum.
İnşallah Avni Bey bekliyoruz. Altın kemeri bekliyoruz artık.
Ben e, eğer izniniz olursa Sayın Cengiz Erdem aramızda şu anda. Sanırım kendisi verse ödülü çok çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Ben de şeref duyuyorum ama <laughs> izninizle.
Hmm.
Ben Cengiz Bey'e ödülü takdim edeyim. Siz de eğer kabul ederseniz buyurun efendim.
Paylaşmak istediğiniz bir şey var mı bizimle?
Ben e, Türkiye'nin yıldızı, dünyanın megastar olmasını temenni ediyorum. Bizim rakibimiz sen ol.
İnşallah. İnşallah. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun efendim. Teşekkürler.
Sağ olunuz. Çok çok teşekkürler efendim. Teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz. Alkışlarla yerine uğurluyoruz efendim şampiyonu.